Almanya gemileri bir ileri bir geri. Kör olsun Almanya, ağlatır gelinleri. Bilir misiniz bu türküyü? Eh bilmeseniz de ve içinde kelimesi dahi geçmese de gurbet ne demek bilirsiniz. İşte onu anlatır bu türkü, tıpkı başka nice türkü gibi. Zira bu ülkenin insanının en acı imtihanı olmuştur gurbet.
Yıllarca seni yalnız bıraktım. Tabi gurbet ellerine gittim. Ee, ne kadar acı ve tatlı günlerimiz olduysa sizden e, özür olarak kabul ediyor ve bu şarkıyı e, Leyla'nın Mecnun gibi türkülerini burada söylüyoruz. Yine karlar yağdı aşkın narına. Göz göze gelmedik nazlı yarına. Bunca ömrüm geçti geçti ahuzlarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Gürledi gökler, yağmadı yağmur. Gözlerim yaşlı da sokaklar çamur. Yare gidem dedim dedim yetmedi ömür. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim? Tek Mehmet yandı aşkın narına.
Göz göze gelmedik nazlı yarınan, bunca ömrüm geçti geçti ahuzarına. Kime ne söyleyeyim, kime ne diyeyim.
Türküde işte ben bunu koyup gitmekte göz göze gelmedik. İşte şöyle de böyle de ne yapacaksın? Ben de hep onun dediğine he diyorum gali. E ama ince o önde bey olduğundan hani evin <laughs> şeysi büyüğü olduğu için ona gali boyun eğiyoruz. Yani gali göz göze gelmedik nazlı yerine. Ondan sonra cazım gurbetlerde olduğunda onları hatırla diyor. Öyle öyle işte. Ama aileyi ayak tutmakta için tutumlu oldum. Masrafçı değildim. Ondan sonra ben şu bunu aldı, benim olmazsa olmasın istedim. Ondan sonra cazım yorulmazdım. Ondan sonra ne bulursam onu girdim. Bir kırık durmazdım. Giden derdim, durmakta ker yok. Bir gün muhakkak ben, ben evdeyiz ya. Aa, daha oradan bir odun alacağım geleceğim. Eve kocan ker, kocan. İlle ne olursa olsun, buradan bir on lira olsun bir para kazanmalıyım. E, gider, kit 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 kalmıyor. Tutarsan dur yavrucuğum da. Heh.
Çok çalışkandır. Borlu yöresinde çalışkanlığı üzerine Müşerref Hanım bir tanedir. Ben Kula'nın Encekler köyündenim. Ee, kırk yıl oldu Borlu'ya geleli. Evlendik ve hanımla direkt Borlu'ya göçtük. Artık e, yapmadığımız mücadele kalmadı.
Ben sana aldım işte Ağdara'dan öyle. Aha sen verin, aha görüşü verin yok. Bizim zamanımızda öyle görüşme yoktu, yoktu. Yumurta pazarcılığı gibi bunun köyü kula, benimki incile. Oradan aldılar, atıverdiler beni oraya. Gittim ama bilmediğin yerde yine de durduk öyle ayrılma ayrılma yok. İnci söylesem söyle babanın sözünün üstüne söz yok. Ben seni bir çamur aldım attım duracaksın orada. İmkanı yok. Öyle ayrılmak yok. Ben buna varmıyorum. Ben sevdiğime varacağım yok. Anan baban verdi mi sen de varıyordun. Ana dayıcacığım benim dibinde Bir düğünle tay, beni sel ala yazdı, sel. Böyle yağmur, ondan sonra yazdım. Atla gidiliyordu, atla. Ata mindirip götüreceklerdi beni. Ondan sonra yazdım. Bir yağmur öt yaka bu yaka düz oldu. Yeniden bir araba tutuldu. Salli yandan, kula yandan gece gittim ben gece. Yağmurda sel alacaktı çayda bizi. Vallahi düğünde gari bizim köyde biz yaptık. Bundan köyünde de bunlar yaptı. Vallahi davul, zurna, konum komşu, yemekler. Ondan sonra gelinin alnına bir şey bağla, üstünü ört. Gitmeyeceksin, etmeyeceksin, varmayacaksın, çözü yok.
Evlenmemiz işte artık e, gittik, düğürcü olduk, istedik, verdiler. E, dediği gibi aynı hanımın bir yağmur bir yağmur düğün günü. Gerçekten tam gecenin yarısı, artık daha gelen giden bile yok. Ulan böyle bir yörede, böyle bir zamanda gece yarısına gelin mi beklenir? Damat kendi kendine garlandı ve başladı. Pancar pezik değil mi? Ciğerzik, aman ciğerzik değil mi? Ben sevdim eller aldı, bana da yazık, bana da yazık değil mi? Hüdaydadan karalım, Hüdayda'dan karalım Hüdayda. Ah yenilerde çıkmış anam, ah yenilerde çıkmış anam bu kaydan. Ayrılık var, ölüm var, ayrılık var, ölüm var ne feyda. Kara kuşum havada, yumurtası, aman yumurtası yuvada. Kızlar kahve kavurur, şıngırdaklı, aman şıngırdaklı tavada. Hüdayda Da Ankaralım, Hüdayda da Ankaralım, Hüdayda. Ah yenilerde çıkmış anam, ah yenilerde çıkmış anam bu kaydan. Ayrılık var, ölüm var, ayrılık var, ölüm var, ne feyda. Ağırlıklı artık köy yerinde biraz e, bıkmışız, usanmışız. Şehir hayatına yavaş yavaş adım atmak üzere Encekler köyünden Borlu'ya göçtük. Tabii ki ne de olsa bu mücadeleyi devamlı sürdürdük. Akıbetinde ilk bir kasap dükkanı açtık. Biraz çalıştık vesaire dalga tabii yürütemedikçe yine tütün işine devam ettik. Tütün işi bitti. Artık dedik ya bir iş daha yapalım. Lokanta açtık. Bizim kiralar beş yüz liraydı. Bizim para kazandığımızı anlayınca dükkan sahibi bin lira yaptı. O işte bitti. Aldık çantayı gurbet ellerine. Eski Foca'da koca bir askeriye birliği yaptık. Emeklere tatil köyü. Oradaki firma bizi aldı işte. Direkt Cezayir'e götürdü. Kalıpçı, duvarcı, sıvacı, boyacı ne varsa bayağı iki bin konut falan Cezayir'de yaptık.
Bir ayrılık, bir yoksulluk, bir ölüm demiş Ozan. Derken de bilmiş ayrılık, yoksulluk, ölüm demek toptan gurbet demektir. Ve dahi Anadolu insanının en derin yarasıdır. Kimi Almanya, kimi Cezayir, kimi Avustralya. Arkada bir bekleyen vardır. Giden için mi zordur, kalan için mi bilinmez. Mektupların arasına gizlenen hasretler, daha iyi bir gelecek için bugünden vazgeçebilmek. Kolay mı sanırsınız? Değildir elbet. Mektuplar gidip gelir, gemiler gibi özlem dolu yalnızlıkların içinde. Anadolu'nun kaderidir bu. Bir uzun bekleyiş, bir acı gurbet tadı.
Dayıcağızım sorma vallahi çok perişan olduk biz. Ondan sonra bu da kodu bir gitti gurbetlere inşaata çalışma. Evin yükü benim üstümde kaldı. Ama biz çok çalışırdık. Gündüz üzüm keserdik. Sabah tütün kırardık. Çocuklara vereceğiz. Düğün edeceğiz, şunu edeceğiz, bunu edeceğiz. Allah'ıma şükür çok çalıştık, çok perişan olduk. İyi olduk. Ama hasta oldum, hasta oldum hinci.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.